Ha, Osman abi dünya iyisi bir insandı. Çalışılması çok rahat, çok kolay. E, büyük bir ustaydı benim için. E, çok genç bir ölüm açıkçası. Her ölüm erken derler ama Osman abi için çok çok erken. Yani altmış iki yaş günümüzde artık hani çok genç sayılıyor. Melek gibi bir insandı. E, yani, <sighs> yani bilmiyorum şimdi artık hani çok sayıda bizim capslerimiz paylaşılıyor onunla. Bilhassa bu pandemi döneminde çok espriler döndü, dolaştı. Şimdi bütün bunlar artık birer yani acı bir anı olarak kalacak yani. Başka türlü insan hatırlaması çok zor. Ruhu şad olsun.
Hayatımda tanıdığım en dürüst adam, en merhametli adam, en adaletli adam, en iyi dost, en iyi ağabey, en iyi yol arkadaşı, insanları seven, hayvanları seven, dünyayı seven, kimsenin hakkına tenezzül etmeyen, inanılmaz bir adamdı Osman Wöber. Rabbim onun cennetini alır inşallah. E, acımı tarif edemiyorum ya.